Elleri ayakları minicikti. Zavallı. O bebeğin hali gözümün önünden gitmiyor.
Vicdansız katiller. Her yaptıkları yanlarına kalıyor. Daha kaç bebek öksüz yetim kalacak?
Biz de gitseydik ya Muratlara.
Gideriz. Gideriz. Bir rahatlasınlar da.
Ya ben de onu diyorum ya. Onların şimdi bir sürü derdi vardır. Ya ilgilenemezlerse bebekle?
Olur mu öyle şey Emine? Duymadın mı anlattı çocuk. Murat canı pahasına kurtarmış bebeği. Arkadaşı desen baksana nasıl sahipleniyor. Zaten evde Vasfiye teyze var. Sen bebeği düşünme.
Hala kulaklarımda çınlıyor ağlaması.
Tamam. Tamam gideriz.